Seyyidina ve nebiyyina Muhammed ve ala ali Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mülki ve allemteni min tevilil ahadith. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Aziz müminler, bizleri yaratan, yaşatan, rızıklandıran ve şu anda sağlık ve afiyet içerisinde mübarek mekanlarda huzuruna kabul eden Yüce Rabbimize hamdü senalar ederek başlarımızın tacı, gönüllerimizin ilacı olan Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme de salatü selamlar ederek başlıyoruz. Rabbim Teala yapacağımız kısa şifa-i şerif sohbetini hayırlara vesile eylesin inşallah. Bir önceki sohbetimizde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tevazusunu konuşmuş idik. Hakikaten de Efendimiz bir tevazu abidesiydi. Çok meşhur bir kabilenin ana kolundan, Kureyş'in ana damarından gelmiş olmasına rağmen, bir peygamber olmasına rağmen, ashabı etrafında pervane gibi dönmesine rağmen o hiçbir zaman tevazuyu elden bırakmamış idi. Bir sonraki babda 21. fasılda aslında Kadı İyaz, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin adaletini, emanetini yani güvenilirliğini, doğru sözlü olmasını ve iffetini konu almış. Fakat bu hemen hepimiz için diğerlerine nazaran çok malum bir konu. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem denildiği zaman ilk akla gelenlerden bir tanesi zaten Muhammedül Emin olmasıdır. Ki daha önce zaman zaman bu konu bizim sohbetlerimizde de geçti. Doğru sözlü olması, adaleti çok bilinen bir konu olduğu için bu konuyu sadece böyle ismen hatırlatıp geçelim dedik. Bir sonraki fasla Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin vakarı ve sükuneti faslına geçiyoruz. Çünkü buradaki misaller biraz daha az bilinen türden. Bunları izah etmek daha çok faydaya vesile olur diye böyle yapalım istiyoruz. El Faslul Hadi vel İşrun 21. fasıl El Vakaru vel Muru'etu ve emmâ vakaru sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin vakar ve sükunetine gelince.
Kadı İyaz hakikaten farklı örnekler aktarmış bu konuda. Efendimizin vakarından, duruşundan, hareket tarzından, oturup kalkmasından alakalı. Öncelikle Harice bin Zeyd'den bir rivayet aktarıyor. Kâne Nebi sallallahu aleyhi ve sellem evkaran nâsi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem insanların en vakarlısı idi. Fi meclisihi, bulunduğu meclisinde insanların en vakarlısıydı. La yekâdü yuhricu şey'en min etrafihi. Neredeyse onun azalarından hiçbir şey böyle sağa sola çıkmazdı. Yani duruşu, hareketleri, tavrı, eli, ayağı en düzgün olanı idi bulunduğu mecliste. Bununla alakalı biz daha önce bir takım benzeri örnekler de aktarmıştık aslında. Tevazusunu konuşurken de birkaç cümleyle söylemiştik. Efendimiz aslında bulunduğu ortamlarda, ister bu mescidinde olsun, ister bulunduğu meclislerde başka yerlerde olsun, sadeliğiyle ama sadeliğinin güzelliğiyle, dengesiyle, zaten adalet dediğimiz şey, biz adalet deyince önce aklımıza hukuk gelir, hak gelir, doğrudur. Ama adaletin bir anlamı da dengeli olmaktır. Nerede ne yapacağını bilmektir. Efendimizin duruşu da hep böyle dengelidir. Hareketleri, efendim giyim tarzı vesaire. Sonra Ebu Said el-Hudri'den bir rivayet aktarıyor Kadı İyaz. Kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İzâ celese fî meclisin ihtebe biyedeyhi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir mecliste oturduğu zaman elleriyle dizlerini tutardı. Yani ellerini dizlerinin üzerine koyarak otururdu. Ve kezalike kâne ekseru culusihi lillahi muhtebiyen. Tıpkı bu şekilde genel olarak çoğu zaman oturuşları Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin böyle derli toplu Allah'a karşı böyle haya eder bir vaziyette idi. Şimdi gelişen yaşam standardıyla aslında bizim hayat tarzımız da bir taraftan değişti. Eskiden evlerimizde bu kadar çok mobilya yoktu. Eski evleri düşünürseniz genelde işte köşelerde bir sedir olurdu. Efendim insanlar orada da daha çok işte oturarak elleri dizleri üzerinde vesaire dururlardı. Bu kadar koltuk yoktu. İşte yemekler yer sofrasında yenilirdi. Sandalye yoktu.
Şimdi böyle bir ortamda insanların oturuşları daha da çok, çok dikkat çeker. Bir böyle affedersiniz elini ayağını uzatarak ki bazen bu işte bir takım hayvanların yatışına benzetir. İşte şu hayvan gibi yatma filan, uzanma filan derlerdi eskiden. Bir de derli toplu oturmak var. Hadisteki <coughs> ifade Efendimizin aslında Allah'tan haya ederek oturuşunu tarif ediyor biraz da. Zira bir Müslüman nerede olursa olsun aslında kimse yoksa bile Allah'ın onu gördüğünü, o ortamda meleklerin bulunduğunu bilir. Her ne kadar Kadı İyaz burada çok değinmese bile bu kılık kıyafet meselesinde bile böyledir. Yani bir insan evinde bile mesela hiç tamamen üryan duramaz. Aslında kimse görmüyor, haram değildir. Ama melekler vardır. Allah görüyordur. Allah Efendimizin tarifiyle kendisinden utanılmaya en layık olandır. Dolayısıyla da bir Müslümanın aslında genel tarzı budur. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hep böyleymiş. Elleri dizleri üzerinde. Şimdi direkt konuyla alakalı değil ama yeni nesil gençlerde gördüğümüz bir sıkıntı var. Mesela namazlarda uzun süre oturamıyorlar tahiyyatlarda. Niye? Çünkü çocukluklarından itibaren sürekli sandalyede ya da koltukta büyüyorlar. Ve dizleri, diz kapakları özellikle bükülmeye alışmıyor. Birazcık da çocuk kilolu ise namazda tahiyyata oturunca imam selam verene kadar çocuğun canı çıkıyor. Aslında küçük yaşlardan itibaren çocuklarımızı bu oturuşa alıştırmamız lazım. Bunun da en güzel yolu anne babaların daha küçük yaşlarda, yani illaki kurallı olması gerekmez ama çocuklarına namazı öğretmeli. Eğer çocuğun vücudu küçük yaşlarda o namaz oturuşuna alışırsa büyüyünce ciddi sıkıntı çekmez. Efendimizin oturuşu işte genelde elleri dizleri üzerine koyarakmış. Bu tamamen insanın vücudunu aslında alıştırmasıyla alakalı. Dahası bizde özellikle büyüklerin yanında ayak uzatarak oturmak ayıp sayılır. Ben dahil, biz ve bizden önceki nesil babaların yanında asla ayaklarını uzatmazlardı. Hadi diyelim çok yorgunsak en fazla belki birisini uzatırdık. Bir ayağımızı böyle dizimizin altına alıp diğerini uzatırdık. İkisini aynı anda babalarımızın, dedelerimizin, büyüklerimizin, hocalarımızın hiç uzatmazdı. Ayıp sayılırdı bu.
Çünkü otururken de derli toplu oturmak. Bakın en güzel örneği Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hayatında var. İşte sandalyede ya da koltukta otururken de yine insanın eline ayağına mukayyet, hani eline mukayyet ol derler ya, eline ayağına mukayyet bir şekilde bir derli toplu oturması var. Bir de böyle kasılıp efendim bacak bacak üstüne atıp bir oturması var. Artık aradaki farkı size bırakıyoruz. Ben hiç unutmam, rahmetli bir dedem vardı. Bir yarı böyle kalıplı bir insandı. Kilolu değil ama böyle kalıplı bir insandı. Artık nasıl alıştıysa ta 70'li yaşlarını biliyorum ben. Hep o iki dizi üzerine otururdu. O cüsseyle uzun vakitler nasıl otururdu bilemiyorum ama otururdu. Hep namaz oturuşu gibi yani. Saatlerce öyle otururdu. Hiç dizleri falan da uyuşmazdı yani. Bir başka <coughs> rivayetten bahsediyor. Cabir bin Semure'den gelen bir rivayette. Ve rubbeme celesel urfusa'e. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bağdaş kurarak otururdu. Efendimizin bir başka oturuş tarzı. Bakın ya elleri dizi üzerinde veya işte bacaklarını şöyle biraz çekerek bağdaş kurarak, bizde meşhur bir tabirdir bu. Bağdaş kurarak otururdu. Her ikisinde de bakın Efendimizin ayaklarını uzattığına dair hiçbir ifade, bilgi yok yani. Sonra Efendimizin duruşuyla alakalı ifadeler geliyor. Kethira sükuti. Sükutu çoktu. Çok uzun uzun konuşmaz yani. La yetekellemu fi gayri hacetin. İhtiyaç olmadan konuşmazdı. Biz başkaca ifadelerden, başkaca yerlerden de biliyoruz. Efendimiz öyle uzun uzadıya konuşan bir insan değil. Yeri geldiği zaman ihtiyaca göre. Hatta bu dini bilgilendirme anlamında da böyle. İbn Mesud'dan bir rivayet aktarmıştık önceki sohbetlerimizde. Efendimizin vefatından sonra İbn Mesud'a gelerek diyorlar ki işte tabiun nesli, Üstaz yani bize o İbn Mesud umumiyetle perşembe günleri Mescid-i Nebevi'de dersler yapar. İşte bu derse katılanlar bize daha çok ders yapsanız, daha çok anlatsanız, sohbet etseniz dediklerinde bu kadarı yeter. Allah Resulü de bize ihtiyacımız kadar konuşurdu dermiş yani.
Böyle bilgiye boğan bir insan da değil Efendimiz. İhtiyaç kadar, kararınca. Zaten vakar dediğimiz şey aziz Müslümanlar biraz da dengedir yani. Hayatın her tarafında bu denge vardır. Gerek kendi özel hayatında, gerekse işte kamu hayatında, tüzel hayatta bu dengeyi kuran insanların hayatları hakikaten kolaylaşır ve güzelleşir. Çok basit bir yemekte bile, bir çorbada bile bir denge vardır. İşte efendim ne kadar yağ koyacaksınız, ne kadar tuz koyacaksınız, ne kadar kaynatacaksınız filan filan. Bakın birazını kaçırdığınız zaman, birazcık tuzu fazla attığınız zaman o yemek olmaktan çıkıyor. İşte o dengeyi kurabilmek. Yaşantıda da böyle. Efendimizin hayatı tamamen denge üzerine. Yumridu ammen tekelleme bi gayri cemilin. <coughs> Lüzumsuz konuşmalardan yüz çevirirdi. Böyle işte bazen işte insanları belki güldürmek için, bazen belki korkutmak için, bazen belki göze batmak için lüzumsuz konuşan insanlar olur. Veya bazen kibirli, kendini beğendiğinden, çok şey bildiğini zannettiğinden çok konuşanlar olur. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu tür insanlardan hoşlanmazmış. Efendimiz genel olarak bütün insanlara karşı nazik ve kibardır. Hiç kaba değildir. Bunun belki bir tek istisnası vardır. Efendimiz kibirli insanlardan hoşlanmazmış ve onlara yüz vermezmiş. Yani aslında hani hep deriz ya, temel prensiplerin birisi vakarın kökü de budur. İnsanın önce haddini bilmesi. Devamında Efendimizin ve kâne dahikuhu tebessümen. Efendimizin işte gülüşünden filan bahsediliyor. Gülüşü tebessüm şeklindeydi. Efendimiz güler yüzlü bir insan, mütebessim bir insan, öyle asık suratlı bir insan değil. Ama öyle kahkahalarla gülen bir insan da değil. Hani Allah rahmet eylesin diyelim, bir film artisti vardı. Onun böyle kahkahaları meşhurdu. Öyle birisi de değil Efendimiz. Ve kelâmuhu fadlen la fudule ve la taksira. Konuşması da böyle gayet hakkı batıldan ayıran bir şekilde fasih bir konuşmaydı. Sözü <coughs> çok uzatmaz, böyle çok kısa da kesmezdi. Yeteri kadar konuşurdu.
Sonra ashabın halinden bahsediyor. Ashabı da onun yanında böyle tebessümle gülerlerdi diyor. Ondan öğrendiklerini yapıyor zaten sahabe-i kiramda. Efendimizin sahabeyi eğitmesi öyle uzun günler, saatler süren sohbetler, dersler şeklinde değil, bizzat yaşantı şeklindeydi. Efendimiz İslam'ı, Kur'an, vahiy yaşıyordu. Sahabe-i kiram da aslında görerek öğreniyordu. Evet, Efendimizin ders yaptığı, sohbet ettiği, anlattığı, bazen işte soru sorup cevapladığı durumlar da elbette ki var. Hutbeleri var. Ama bunlar çok böyle uzun saatler, düzenli dersler şeklinde değildi. Daha çok Efendimizin ki yaşayarak öğretme şeklindeydi. Kur'an'ın canlanmış hali gibiydi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bir başka ifadeden bahsediyor. Keenneme alâ ru'ûsihimut tayru. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem konuşunca ashabı sanki üzerlerinde kuş varmış gibi başlarını eğerlerdi. Yani onlar da Resulullah'ı edeple dinlerlerdi diyor Kadı İyaz. Yine bir başka bir hadis-i şeriften bahsediyor. İzâ meşe meşe müctemi'an. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yürüdüğü vakit derli toplu böyle salınmadan, işte ya da kasılmadan yürürdü. Yurafu fi meşyihi ennehu gayru garadin. Onun <coughs> işte yürüyüşü böyle <coughs> tarif edildiği zaman vele gayru garadin vele vekilin ey gayri vacirin vele keslen. Yani dengeli bir yürüyüşü vardı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin. Ne böyle tembeldi ne de böyle aciz bir şekildeydi. Yani orta halli bir yürüyüşü vardı. Böyle bazı insanlar yürürken derler ya, adım atayım mı atmayayım mı diye düşünüyor diye. Efendimizin böyle değil. Ama böyle çok kibirli, kasıntılı bir yürüyüşü de yok. Gayet böyle canlı, hareketli, orta halli bir yürüyüş. Kadı İyaz burada almamış ama bir başka hadise daha vardır. Efendimizin işte dışarıdaki haliyle alakalı. Bir gün Efendimiz'e bir güzel bir böyle biraz da süslü bir elbise getiriliyor. Efendimiz onu bir defa giymiş, onunla bir defa bir sokağa çıkmış. Fakat sonra bu kadarı bize yakışmadı demiş.
Bu muhtemelen o dönemde işte meliklerin, kralların veya işte yöneticilerin giydiği böyle bir belki <coughs> İran işi, çünkü İranlar daha böyle gösterişe, süse meraklı o dönemde. Belki böyle bir elbiseydi. Efendimiz bu kadar süslü bir elbiseyi kendisine yakıştıramamış. Bu bize yakışmadı deyip çıkarıp atmış. Yani oradan da düşündüğümüz zaman Müslümanın konuşması da, oturması da, kalkması da, yürümesi de, giyim kuşamı da bir denge içerisinde. Yine bir başka ifade Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kelamında tertil vardı. İşte tertil hem tane tane konuşmayı hem de anlamı anlaşılacak şekilde net konuşmayı ifade eder. Kur'an-ı Kerim'le de alakalı bir tabirdir. Bu Kur'an'ı tertil üzere okuyun diye ayet-i kerime vardır. Hem Efendimizin kelamında hem tertil hem de tersil, yani manayı ifade etme vardı denilir. Efendimizin sükutundan bahsediyor. <coughs> Kadı İyaz. Kâne sükûtuhu alâ erba'in. Resulullah'ın sükût etmesi dört şeyeydi. Alâ hilmin vel haderi ve takdiri ve tefekkürü. Hilm üzereydi. Sakınma üzereydi. Takdir ve tefekkür üzerineydi. Yani sükûtunda da Efendimizin bir ve duruşunda da böyle bir hilim vardı, tefekkür vardı, düşünen, güzel bir duruşu vardı Resulullah. Yani çok dalgın değildi böyle, yani yine duruşunda da bir denge olduğunu söyleyebiliriz. Hazreti Ayşe'den bir rivayet var. Kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yuhaddisu hadisen lev addehul addu ahsahu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tane tane konuşurdu. Eğer birisi onun sözlerini, kelimelerini saymak istese sayardı diyor. Bazen bunu işte biz hatipler de belki hocalar da yapamıyoruz. Bazen işte vakit kısa diye çok şey söylemeye çalışıyoruz. Biraz sözleri eziyoruz belki veya çok güzel akıcı konuşsak bile karşımızdakinin bunun ne kadarını anlayıp anlayamayacağını hesaba katmıyoruz. Aslında ne kadar güzel ya da nasıl konuştuğunuzdan ziyade ne kadar ya da nasıl anlaşıldığınız önemlidir. <coughs> Resulullah bunu iyi biliyor.
Nitekim bir başka sözünde kellimin nâsi alâ kaderi ukulihim diyor. İnsanlara akılları kadar konuşun. O yüzden de Efendimizin <coughs> konuşmaları tane tane hakikaten sayılacak kadar net ve anlaşılır bir vaziyette. Zaten iyi bir Arapçası var, iyi bir telaffuzu var. Arapça için meşhur bir sözden bahseder. Dat dili, dat harfi telaffuzu da zor harflerden birisidir. Ağzın iki tarafından da çıkartılabilir. Efendimiz bu dat harfini en iyi ifade eden ya da en güzel telaffuz eden kişi olarak tarif edilir. Konuşması da böyle ve muhatabının tam da ihtiyacını görecek şekilde. Efendimizin sevdiği şeylerden bahsediliyor. Ve kâne sallallahu aleyhi ve sellem yuhibbu tayyibe ve raihatel hasenete ve yesta'miluhuma kethiran ve yahuddu aleyhima ve yekulu hubbibe ileyye min dünyakum en-nisâ'u ve tibu ve cu'letil kurretu ayni fissalâh. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem güzel kokuyu severdi ve çoğu zaman kullanırdı ve ashabını da güzel koku kullanmaya teşvik ederdi. Bugün maalesef bu işte koku sanayi ya da parfüm sanayi diyelim, Müslümanlardan daha ziyade gayrimüslimlerin tekelinde. İşte pahalı kokuları filan onları üretiyor. Artık iyidir, kötüdür, şöyledir, böyle demek istemiyoruz ama aslında güzel koku sürünmek Efendimizin sünneti. Aşırıya kaçmadan insanlara hoş gelecek, insanı belki ferahlatacak koku sürünmek Efendimizin sünneti. Nitekim sizin dünyanızdan diyor, <coughs> az önce orijinal ifadeyi okuduk, bana üç şey sevdirildi. Kadınlar, güzel koku ve gözümün nuru namaz diyor. Şimdi birçok açıdan biz şanslı bir dönem yaşıyoruz. Yani köyde bile akşama kadar tarlada çalışsanız, akşam geldiğiniz zaman işte bütün banyolarda artık odunlu da olsa soba var. Böyle yaz günü, özellikle sıcak günlerde 3-5 çırpıyla hemen banyo sobasını tutuşturup banyo yapabiliyoruz. Şehir ortamında zaten musluklar otomatik diyelim. Yani artık ter kokusu falan çok mevzu bahis değil. Bu batıda mesela kokunun çıkışı aslında bu deodorant diye tabir edilen kokularla olmuştur. Yani onlar pis kokularını bastırmak için önce koku kullanmaya başlıyorlar. Fakat Efendimiz'inki deodorant tarzı değildir. Mis tarzı, yani normalde her zaman güzel kokan bir şeydir. Müslümanların kendi güzel kokularını üretip kullanmaları da sünnetin gereği olsa gerektir. Ve en son Efendimizin şemailinden ve ahlakından bir işte misalle bitiriyor. Efendimiz yiyecek ve içecekleri üflemekten men ediyor. Bu sağlık açısından da çok doğru bulunmuyor zaten. Yemek yerken insanlara önünden yemeği, şimdi zaten tabaklar da ayrıldı ya, çok doğru mu yanlış mı, belki umumi ortamlarda doğrudur ama artık evlerde de bu tabaklar çok ayrılmaya başlandı. Tamamen bireysel bir hayata dönüldü. Eskiden sofranın ortasına işte bir tepsi börek konurdu, herkes ucundan koparıp alırdı diyelim. Bir sahan çorba konurdu, herkes kaşıklardı. İşte Efendimiz böyle bir ortamda herkesi önünden yemeyi ve diyor ki bereket ortadadır. Yani her tarafa eşit dağılır. Siz önünüzden yiyin, herkes önünden yesin. Bunu tavsiye ediyor Efendimiz. Misvak kullanmayı ve <coughs> işte elleri yıkamayı. Misvak <coughs> ya da diş fırçası diyelim. Müslümanın düzenli yapması gereken alışkanlıklardan birisi aslında. Yani Müslümanın, Efendimizin dişleri tertemizmiş. Bütün Müslümanların dişleri de aslında böyle olmalı. İşte elleri yıkamak ne kadar önemli olduğunu şu pandemi döneminde bir kez daha anlamış olduk. Elhamdülillah yine bakın bu pandemi bir şeyi gösterdi. Müslüman dünyası diyelim genel olarak söylersek, o tırnak içerisinde gelişmiş medeni ülkelerden daha az etkilendi bu pandemide. İşte o efendim kendilerini dünyanın en gelişmiş toplumu olarak gören milletler perişan oldu. Özellikle bir dönem binlerce insan vefat etti. Halbuki Müslümanlarda bu kadar ciddi bir şey olmadı. Bunun temel sebeplerinden birisi de aslında bizim temizlik alışkanlığımızdır. Geçmişte de bunun örnekleri var. Özellikle bir dönem Avrupa'yı kasıp kavuran işte veba salgınları var. Sonra işte bir dönem işte 1920'lerde grip salgınları ortaya çıkıyor. Ve bu salgınlardan Müslümanlar diğer milletlere göre daha az etkileniyorlar. Temel sebebi de Müslümanların temizlik alışkanlığıdır. Özellikle işte 5 vakit abdest almak. Yani biz hiç yaşamadığımız için çok bilmiyoruz ama 5 vakit namaz kılan bir Müslüman en azından günde 3 defa ayaklarını yıkıyordur mesela. Sabah abdest alıyoruz. Hadi diyelim ki öğle, ikindi, akşam yatsıyı beraber kılsak bile günde biz 3 defa ayaklarımızı bile yıkıyoruz. Bir böylesini düşünün, bir de hiç yıkamayan sabah ayakkabıyı giyip akşam çıkaranı düşünün. Yani ben onu düşünemiyorum şahsen. Dolayısıyla bizim temizlikteki, vakardaki, oturup kalkmadaki, konuşmadaki, yemek yemedeki örneğimiz de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'dir ve örneklerin en güzelidir. Sade, tutarlı, dengeli ama muazzam bir örnektir.
Her konuda olduğu gibi vakar konusunda da duruş konusunda da Rabbim onu örnek almayı nasip eylesin. Ona en çok benzeyebilmeyi nasip eylesin. Özellikle insanların maddi durumunun değişmesi zaman zaman duruşlarını da değiştirebiliyor. Hani tırnak içinde bir tabiri vardır, sonradan görme diye. Özellikle bu tarz insanların hayatlarındaki denge kayboluyor bir anda. Halbuki Efendimiz koskoca bir ashabın böyle gözünün içine baktığı birisidir. Ama tavırlarına hiçbir değişiklik olmamıştır. İşte kendi karşısında heyecanlanan, onu görünce ne yapacağını şaşıran insanı görünce niye heyecanlanıyorsun ki diyecektir. Ben de senin gibi kuru et yiyen bir Kureyşli kadının çocuğuyum. Ben de senin gibi bir insanım. Rabbim Teala bizi kulluğuyla kaim eylesin, dininde daim eylesin, kendine layık kullar Habibi edibine layık ümmet eylesin. Ve ahiru da'vahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.